Bugün sizlerle beraber biraz da bizim kanalımız sayesinde Türkiye pazarına yeni girmiş yepyeni bir saat markasını inceleyeceğiz. Son aylarda bana çokça sorulan İtalyan bir mikro marka bu. Evet, Venezianico'dan bahsediyorum.
Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo.
Daha önce böyle bir videoyu Spinnaker markası Türkiye pazarına girdiğinde hazırlamıştım hatırlarsanız. Ona benzer bir durum söz konusu yine. Ama Spinnaker'ı ben Türkiye'ye gelmeden önce de biliyordum zaten. Yani ne olup olmadığı hakkında bir fikrim vardı. Bu sefer durum biraz farklı. Ben de bugüne kadar hiçbir saatlerini elime alıp inceleme şansına sahip olamamıştım. Bugün hep beraber hızlıca bir genel bakış yapacağız. Artılarını eksilerini ortaya çıkarmaya çalışacağız. Ama bu genç markanın hem kendi hikayesi hem de Türkiye'ye geliş hikayesi oldukça enteresan. Önce biraz bunlardan bahsedelim istiyorum. iki bin on yedide Venedikli iki kardeş Alberto ve Alessandra Morelli Ca' Foscari Üniversitesi'nde öğrenciyken markanın temellerini atıyorlar. Doğup büyüdükleri Venedik şehrini ve saat tutkularını harmanlayarak İtalyan tasarımını öne çıkartmayı hedefliyorlar ve bu sebeple de marka ismi olarak Venezianico'yu seçiyorlar. Logo olarak da Rönesans döneminin Venedik mimarisine yansımış simgelerinden ilham alıyorlar. İlk iki üç sene zorlansalar da genç İtalyan tasarımcıların gönüllü olarak firmaya dahil olmak istemesiyle beraber seslerini duyurmaya başlıyorlar. Özellikle kadran ve bezellerde farklı materyaller kullanmaya başlamalarıyla da birlikte son iki üç senede dünya genelinde de dikkatleri üzerlerine çekiyorlar. Peki hala çok genç bir marka diyebileceğimiz Venezianico'nun yolu Türkiye ile nasıl kesişiyor? Burada hikayenin ana kahramanı sizlersiniz. Aylardır, hiç abartmıyorum, yüzlerce takipçi arkadaş bana Instagram'dan ulaşıp bu markayı soruyorlardı. Ben de yani bu mevcut gümrük uygulaması şartlarında Türkiye'ye getirtmenin mümkün olmadığını ve daha önce de elime alıp inceleme şansım olmadığını söylüyordum herkese. İşte bu arkadaşlardan bazıları işi bir adım ileriye götürüp firmaya da yazmaya başlamışlar. Benim de adımı vererek incelenmesi için bana saat yollanmasını talep etmişler. üç dört ay kadar önceydi. Instagram mesajlarını cevaplamaya çalışırken Alberto Morelli'nin, yani firma sahibinin mesajıyla karşılaştım. Size incelemeniz için saat yollamak istiyoruz diye yazmıştı. Daha önce başka yabancı mikro markaların da benzer girişimleri olmuştu ama numune olarak bedelsiz yollanan saatler bile gümrükte takılmış ve inceleme şansım olmamıştı. Kendisine bunu anlattım ama Alberto ısrarla Türkiye'ye gelmek istediklerini söyledi ve o zaman bize bir yol göster dedi. Ben de tanıdığım üç dört Türk distribütörün adını verdim kendisine. Birkaç hafta sonra da Türkiye'de Aslan Saat'le anlaştıklarını ve artık burada da satışa başlanacağını söyledi bana. Anlaşırlarken de Aslan Saat'ten söz almış. İlk gelen saatlerden mutlaka Erk Koçak'a incelemesi için numune ileteceksiniz diye. Yani anlayacağınız hepimiz el birliğiyle çok genç bir saat markasını da Türkiye pazarına dahil etmiş olduk.
Aslan Saat'te eksik olmasın, tüm modellerden bana birer numune saat ulaştırdı ve ben de ilk defa canlı canlı görme şansına sahip oldum böylece. Şimdi hızlıca bazı modeller üzerinden birlikte geçelim istiyorum. Tüm saatler minimalist beyaz bir kutuda geliyor. Kutu içerisinde yer alan beyaz zarfta sertifika, kullanma kılavuzunu dijital olarak indirebileceğiniz bir yönlendirme ve detaylı bir Venedik haritası var. Evet, harita. Harita üzerinde de tasarımlarda ilham alınan Venedik'e özel detaylara yer verilmiş. Yaratıcı, minimalist ve güzel bir detay olmuş bana göre. Venezianico'nun tüm saatleri otomatik mekanizmaya sahip. Burada pek çok mikro markadan farklı olarak tek bir seçenek yerine hem Japon Seiko ve Citizen makinelerine yönelmişler hem de bazı modellerinde İsviçreli Sellita iki yüz makineyi tercih etmişler. Kanalda daha önce konuşmadığımız sürpriz bir mekanizma yok. Yani iki kere iki dört. Sağlamlığı bilinen, ileride baş ağrıtmayacak mekanizmalara emanet edilmiş saatler. Yine aynı şekilde tüm saatlerde de safir cam kullanılmış. Safir cam kullanmayan bir mikro marka kalmadı artık neredeyse. Bunu da mineral camda ısrar eden bazı Japon markaları duysun diyelim ve bileziğe geçelim. Canova ismini verdikleri kendi tasarımları olan bu bilezik kullanılmış tüm bilezikli modellerde. Antonio Canova on sekizinci yüzyılda Venedik'te yaşamış neoklasik tasarım akımının en önemli heykeltıraşlarından biriymiş. Biriymiş diyorum çünkü ben de bu videoyu hazırlarken araştırıp yeni öğrendim. Yani YouTube içeriği oluştururken öğrenmeye de devam ediyoruz hep birlikte. İlk bakışta Patek Philippe Nautilus modelinin bileziğini andırsa da detaylara girince özellikle orta cilalı baklalardaki bombeli yapı ciddi fark yaratmış. Fırçalı ve cilalı yüzeylerin uyumunu gerçekten çok beğendim. Ayrıca bu entegre bilezik görünümünü standart bağlantı şeklinde uygulayabilmek de gayet güzel olmuş. İsteyen her zaman deri ya da silikon kayışlarla da kullanabilir ve aslında entegre olmadan bu görünümü yakalamış başka da bir bilezik gördüğümü pek hatırlamıyorum açıkçası. Bakla boyları da kısa olduğu için bileği de konforlu bir şekilde sarıyor ama ince ayar yapacak klips içerisinde ek bir bölüm yok. Kelebek klips kullanan hemen hemen tüm bileziklerdeki bu sorun elbette burada da mevcut. Fakat toparlarsak en beğendiğim detaylardan biri bu bilezik oldu diyebilirim sanıyorum bu Venezianico saatlerde. Bilezik dışında deri kayışlı tüm modellerde elbette İtalyan derisi kullanılmış ve silikon kayışlı olanlarda da dayanıklı görünen uyumlu renkte silikon kayışlar tercih edilmiş. Ayrıca tüm modellerde B G W dokuz Super Luminova fosfor malzemesi kullanılmış. İsviçre saatçiliğinde de son dönemde pek çok markanın tercih ettiği bu detayla birlikte gayet yeterli bir fosfor performansı sağlanmış. Böylece tüm Venezianico modellerinin ortak yanlarını görebildiğim kadarıyla sizlere sıralamış oldum. Şimdi biraz da model model bakacağız. Hızlıca geçeceğim. İleride istek gelirse ayrı ayrı her model için detaylı inceleme de hazırlarım elbette. İlk olarak Nereide koleksiyonuna bakalım. Bu koleksiyon içerisinde farklı ebatlar, mekanizmalar ve materyaller kullanmış firma. Nereide ismi yirminci yüzyıl başlarında İtalya'da ilk üretilen denizaltı modelinden geliyor. Dalgıç saati koleksiyonu için bu ismi seçmeleri hoş bir detay olmuş. Şu an ekrandaki model nereide kırk iki Ceramica. kırk iki milim çapında ve on iki nokta dört milim kalınlığında. İsminden de tahmin edeceğiniz üzere bu modelde bezelde çizilmelere dayanıklı seramik malzeme tercih edilmiş. Canova bilezik kasayla gayet uyumlu. Bu modelin en özel yanlarından birisi emaye kadranı. Emaye işlemesi zor ama sonrasında uzun seneler boyunca zarar görmeden saklanabilen bir malzeme.
on dokuzuncu yüzyıl saatçiliğinde sıkça kullanılmış. Beyaz örneklerini geçmişte görmüştüm ama modern çağda siyah kadran olarak ben de ilk defa görmüş oldum. Arka kapaklar tüm modellerde başarıyla uygulanmış işlemelere sahip. Bu modelde Nereide denizaltısına yer verilmiş mesela. Vidalı tepe ve iki yüz metre su geçirmezlikte güzel detaylar ama bu saatin en önemli artısı içerisindeki Sellita iki yüz yani S W iki yüz İsviçre otomatik mekanizması. Bu mekanizmaya sahip Edox, Christopher Ward gibi başka saatleri de kanalımızda geçmişte incelemiştik hatırlarsınız. Yine Nereide koleksiyonunda en çok dikkat çeken modellerden biri de Tungsteno varyant. kırk iki milim kasa çapına sahip bu varyantta yine İsviçreli Sellita iki yüz mekanizma kullanılmış. Bu sefer fark yaratan detay bezelde kullandıkları tungsten malzeme. Tungsten dünyanın en sert metallerinden biri. Çizilmesi neredeyse imkansız ama işlemesi de elbette bir o kadar zor. Son derece parlak bir yüzeye sahip ve bazı açılarda bezel bir ayna gibi parlıyor dersem hata etmiş olmam. Bu malzemeyi de ilk defa bir saat bezelinde görüyorum ve çok beğendiğimi söylemeliyim. Özellikle kanova bilezikle ve başarılı kasa işçiliğiyle beraber saate inanılmaz bir premium his katılmış. Parlak, dikkat çeken ve pek de benzeri olmayan özel bir saat arayanlar için çok çarpıcı bir seçim olacak gibi duruyor. Markanın farklı malzemeleri kullanma çabası bu saatte tungstenle de sınırlı değil. Bu elimdeki yeşil varyantta ilave olarak kadranda da sedef malzeme kullanılarak çok farklı bir görüntü elde edilmiş. Bunu da çok beğendim ama serinin yıldızı benim için Aventurina modeli oldu. Bu modelde özel bir işçilikle üretilmiş Aventurin denen cam kadran kullanılmış. Bu malzeme on yedinci yüzyılda Venedik'te tesadüf eseri icat edilmiş. Sıvı cama metal tozu püskürtülmesiyle ortaya çıkmış. Kamerayla göstermekte çok zorlandığım, derin bir lacivert içerisinde ışıkta farklı şekilde parlayan metal tozları adeta yıldızları andırıyor. Stardust da deniyor bu görüntüye aslında. Yani yıldız tozu. Tungsten bezelle de birleşince benzeri olmayan çok özel bir saat çıkartmışlar ortaya. Nereide koleksiyonunda daha hesaplı olarak standart bir versiyon daha var. Bu modelden elimde numune yok şu an ama bahsetmek gerekir çünkü dört farklı rengi gelmiş ülkemize ve bir karışıklık olsun istemem. Bu standart Nereide kırk iki modeli içerisinde bu sefer Japon Seiko'nun N H otuz beş mekanizması var. Bezel seramik değil ama B K yedi dediğimiz ışığı normal cama göre daha az yansıtan bir camla kaplı bezeller. Kadranlar sunburst ve renkler çok başarılı duruyor. Kanova bilezik ve gayet başarılı işçilikle beraber nispeten daha ekonomik güzel bir alternatif olmuş bence. Geçtiğimiz sene koleksiyona Nereide G M T modelini de eklemiş Venezianico. Zaten bana da sizler tarafından en çok sorulan seri sanırım buydu. Saatin çapı otuz dokuz milim, kalınlık değeri de on üç buçuk milim olarak ölçtüm. Çok kalın bilekli arkadaşlar hariç çok zarif, konforlu ve dengeli bir görünüm sunuyor saat bilekte. G M T bezel yine B K yedi camla kaplı ve gayet güzel görünüyor. Ancak dalgıç saatleri gibi yüz yirmi klikte ve sadece bir yöne dönüyor. G M T bezeli iki tarafı da dönseydi kullanım daha kolay olurdu. Ancak hiç klik yapmamasındansa bunu tercih ederdim ben de sanıyorum. Mekanizma olarak bu sefer Seiko N H otuz dört kalibre kullanılmış. Bildiğimiz kanalda anlattığımız bir diğer mekanizma. Önceki modellerde olduğu gibi yine safir cam, vidalı bir tepe, işlemeli bir arka kapak ve kanova bilezik saatin kalite hissini yukarılara taşıyor.
Bu model de benden tek tarafa dönen bezeli saymazsak tam puan aldı diyebilirim. Özellikle otuz dokuz milim çapıyla ve bu işçilik seviyesiyle güzel bir G M T saat alternatifi olmuş. Son olarak da Redentore modelinden bahsedelim. Bu modelin de çelik bilezikli klasik saat görünümünde olan varyantları mevcut. otuz altı ve kırk milim olmak üzere iki farklı kasa çapı seçeneği var. otuz altı milim hem ince bilekli arkadaşları memnun edecektir hem de kadın takipçilerimiz için de farklı bir alternatif olacaktır diye düşünüyorum. Elimdeki model ise bu koleksiyon içerisinde Redentore Ultra Black diye geçen çok değişik bir tasarım. İlk duyurulduğu günden itibaren ciddi talep gördüğünü biliyorum. Zaten az önce baktığımda Venezianico'nun kendi sitesinde de stok yok olarak görünüyor. Şimdilik bulması zor. Sanıyorum son kalan adetler de Türkiye'ye gelmiş. Bizim için bir şans olmuş. Bakalım ne kadar kalacak stokta. Bunun da hem otuz altı hem kırk milim seçenekleri var. Bu incelediğimiz kırk milim çapa ve on bir nokta sekiz milim kalınlığa sahip. Çok başarılı bir kasa finishing işçiliği gördüm. Deri kayışı da özel İtalyan Anilveo denilen deriden yapılmış. İtalyan ayakkabılarında kullanıldığını bildiğim çok pahalı bir malzeme. Biraz sert geldi bana ama zamanla yumuşayacaktır diye düşünüyorum. Çok dayanıklı olacağı hemen belli oluyor. İçeride Seiko'nun N H otuz beş otomatik makinesini taşıyor ve arka kapakta uzay teması işlenmiş. Bunun amacının uzaydaki derin karanlığı temsil etmesi olduğunu söylüyor Venezianico. Kadran üzerinde Daphne kollar ve logo haricinde hiçbir şey yok. Bu modelde dünyaca ünlü Japon Musou boya kullanılmış kadranda. Musou. Bu boyanın özelliği ışığı yüzde doksan dokuz üzerinde absorbe ederek olabilecek en derin siyah rengi sunmasıymış ve gerçekten de öyle olmuş. Çok farklı ve çok elegant görünen, yurt dışında da pek çok tasarım odaklı kaynaktan övgüler toplamış bir saat ortaya çıkmış. Bu modelde de tek eleştirim belki vidalı bir tepe olmaması olabilir. Onun dışında etiket fiyatına göre çok daha yüksek kalite hissi sunduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Babalar Günü de yaklaşmışken orta yaş ve üzeri erkekler için çok özgün ve kaliteli bir hediye olarak düşünülebilir bu model bence. Evet, hızlıca ülkemize gelen modellerin üzerinden geçmeye çalıştım. İleride model model daha detaylı inceleme şansımız da olur sanıyorum. Tabi stok kalırsa, çünkü ilk parti genelde test siparişi gibi olur. Çok adet olduğunu sanmıyorum şu an. Ama ülkemizdeki marka çeşitliliğinin artması açısından çok sevindirici bir duruma daha şahitlik ettiğimizi düşünüyorum hep birlikte. Uzunca bir video oldu. Sonlandırırken bu vesileyle şimdiden hepinizin hem Babalar Günü'nü hem de bayramını kutluyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, saatlerle kalın.